Efendim?
Madem buna başlayacağız, o zaman birden başlayıp gitmek burayı ona kadar gitmek.
Yo. Olaya heyecan katalım dedim. Böyle rakamları bunun içine yazdım. İçinden seçeceksin. Kaç çıkarsa oradan alacaksın. Önce arkadaşlara bir merhaba diyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Ilgar'la bugün değişik bir oyun oynayacağız. Bu da bir çeşit challenge. Bu şeylerin içinde, kutuların içinde Ilgar'ın yemekten hoşlandığı, sevdiği bir takım yiyecekler var. Göz bantı var.
Buradan lazım.
Ilgar buradan bir tane kutu seçecek. İçinde bu numaralardan var. Ha, <laughs> tamam. Hangi numara gelirse göz bantını kapatacak.
<laughs>
Ben de Ilgar'a bu şekilde elimle vereceğim. Gözleri kapalı bir şekilde Ilgar onun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Eğer bilirse ona şuradan şu taşlardan bir tane vereceğim.
Evet.
Oraya koyacağız. Eğer 8 tane ve üzerinde bilirse, 8, 9 ya da tamamını 10 tanesini bilirse Ilgar'a bir sürpriz var. Tamam mı? Başlayalım mı? Seçecek mi bir tane yumurta?
Evet.
Haydi bakalım seç şimdi. Açamazsan ben sana yardımcı olurum. Açayım mı? Gel çıtlattırayım.
Aç.
Rakamı sen oku ama içinden. Tamam mı? Al bakalım.
Ama yüksek ses.
Tamam. Kaç çıkacak bakalım. Kaç?
Bir.
1 çıktı. Evet, alayım şimdi onu ben. Sen gözlerini kapat. Yumurtayı da ver. Kapattın mı? Evet. Şimdi arkadaşlara göstereyim. Aç ağzını. Ye bakalım.
Yumurta.
Yumurta! Aç bakalım gözleri. Evet, yumurta. Ilgar bir numarayı bildi. O zaman ne veriyoruz buradan?
Taş.
Taş. Al bakalım bir taş. Koy kutuna.
Anne, anneciğim sana bir şey soracağım.
Söyle bebeğim.
Yumurta böyle sıvı sıvı bir şey ya da katı bir şey olsa bile tattığımda hemen bilebildim onu.
Evet. Evet, çünkü sen yumurtayı çok seviyorsun değil mi? Ilgar her sabah kahvaltıda 1,5 hatta yumurta beyazını seviyor. Yumurtanın sarısını sevmiyor Ilgar. Yumurtayı beyazını yiyor. Çok seviyor o yüzden. Bilemese çok şaşırırdım. Değil mi? Bu kaç çıkacak bakalım.
Bence bu iki çıktı.
Hadi bakalım. Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım.
2.
Ciddi misin?
Evet, baksana.
<laughs> Şaka gibi. Gerçekten öyle. Kapa bakalım. Kapa, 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 kapa. Kapattın mı? Aç şimdi açma gözlerini, pardon. Aç ağzını. Evet.
Badem.
Aferin sana. Aç bakalım. İşte bu bir badem. Ilgar bademi de seviyor. Bu gidişle galiba 10'da 10 yapacak mısın? Al bakalım bir taş daha. Hazır mıyız? Buyurun. <laughs> Evet, açalım. Bunlar biraz sert oluyor değil mi? 3 çıkarsa çok şaşırırım gerçekten. Kaç çıktı?
5.
5. Evet. Kapa bakalım gözleri. 5 burada.
Şunu şöyle ben
Ver. Tamam. Kapattın mı?
kapat.
Tamam. Önce arkadaşlara göstereyim. Aç bakalım ağzını. Geldi.
Ceviz.
Aferin. Daha hiç şey yapmadan, çiğnemeden bile bildin. Bak, doğru. Bu bir ceviz. Hemen bir tane daha. Süper gidiyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok başarılı.
3 çıkarsa çok şaşıracaksın.
Su 3 çıkarsa gerçekten şaşırırım. Açalım.
3 çıksın, doğrusu 3 çıksın.
Aç bakalım kaç çıkacak.
Dökelim şöyle. Şöyle dökelim. Gerçekten 3 çıktı.
Gerçekten mi?
Baksana.
Wow, Ilgar gerçekten açmıyorsun tabii ki. Hemen önce ben arkadaşlara gösteriyorum bunu. Ağzı açıyor Ilgar.
Para çikolata.
Sen buna baktın mı? Para olduğunu nereden? Cidden tadını biliyorsun o zaman. Gerçekten bravo. Nereden tahmin ettin para çikolata olduğunu?
Çünkü kaç günden beri onu yiyordum.
Evet, yediğin için tahmin ediyorsun. Ilgar belli şeyleri yiyor değil mi? Abur cuburları işte jelibon yiyorsun. Çikolatada da belli çikolataları yiyor. O yüzden yani para çikolata olmasını yani birebir tahmin etmene şaşırdım açıkçası.
Gerçekten.
Bir tane daha vereyim.
Anne biliyor musun? Gerçekten kuya şeyi olduğunu hiç düşünememiştim.
Evet, kaç tane olması gerekiyor? Deminkini verdim mi ben? 1, 2, 3, 4 vermişim. Doğru, tamam. Hazır mıyız?
Bakmadan seçtim. Ay.
Sert. Açalım.
Yalnız videoda elimi ağzıma sokmak yanlıştı.
Normalde de yanlış. Videoda değil, normalde değil. Ağzına sokma çok fazla. Kaç çıktı?
9. Açmıyorsun. <laughs> Tabii ben altına çizgi çizmeyi unutmuşum. 6 da olabilirdi o. Değil mi? Ama 9 olduğunu şey yapalım. Kapattın mı?
Hı hı.
Önce ben bunu arkadaşlara göstereceğim. Aç bakalım ağzını. <laughs>
Benim
Ne o?
istemiyorum. Çiğ.
Çiğ değil, pişmiş o. Pişirip getirdim onu.
<laughs> Yemek istemedim döner.
Ne o? İstemedin. Bu döner.
Sadece tahmin etmek istedim.
<laughs> Bu döner tabii bundan kazanamadın. Aslında döneri de seviyorsun sen. Bak kötü sürpriz yok dedim ben sana. Sadece ne olduğunu bilmediğin için bir garip geldi sana. Çiğ mi geldi sana? Tabii.
Çiğ geldi tadı.
Yok, pişirdim ben onu. Çiğ getirir miyim hiç sana? Bak hazırladım böyle pişirdim. Ama buradan kazanamadık.
Tabii.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Hazır mıyız? Al bakalım. Döneri de seviyorsun da şaşırdım şimdi.
Yallah.
Tabii gözler kapalı olunca biraz tereddüt ettin değil mi? Ne olduğu ile ilgili.
Evet.
Evet, al bakalım.
Aa, görmedim yakama. Tamam, görmedim. Gerçekten görmedim yakama. Yedi.
7, 7, 7 burada. Ver bakalım şimdi onu. Sen kapat gözlerini.
Şunu şöyle kapatayım.
Gözlerini kapat sen. Orada evet. Kapattın mı?
Hı. Gerçekten görmüyor.
Göstereyim arkadaşlara. Ağzını aç.
Elma.
Elma. Güzel. Aferin. İşte. Elma.
Yalnız elma biraz ekşiymiş söyleyeyim.
Evet. Yeşil elma çünkü soydum ondan. Bir tane daha kazandınız. Buyurun. Açalım. Açayım mı?
Yuvarlan. Bakalım. 8.
8 burada. Sen kapa gözleri.
Benim sevmediğim bir şey olmasın.
Hazır mısın? Seni sevmediğin hiçbir şey yok burada. Ağzını açıyorsun.
Fıstık.
Düşün bir daha.
Fıstık.
Fındık.
Hı.
<laughs> Aslında ilk fıstık koydum.
Hı hı.
Kajuyu çok seviyor bir de Ilgar. Ama önceden fıstık alerjisi vardı. Şimdi artık yok, değil mi?
Hı hı.
Önce kajuyu koydum. Dedim bunu kesin hemen bilir. Fındığı koyayım. Fındığı da yiyor ama daha çok fıstığı sevdiğin için, değil mi?
Hı hı.
Bunu bilemedik. Olsun. Bence yine de çok iyi gidiyorsun. Şu anda 2 tane bilemedin. 5. Al bakalım. Eğer bunların üçünü de bilirsen, <laughs> evet. Bunların üçünü de bilirsen 8 tane olmuş olacak. Böylece bir sürpriz kazanabilirsiniz sevgili Ilgar Hanım.
Sonra da öbür oyuna geçeceğiz.
Öbür oyunu da oynarız sonra. Kaç geldi?
Şu çizeyim. Bu 5 mi?
Bakayım. Göstereyim. Bu 5 ama ben katlarken bunu şey yapmışım. Birazcık kaydırmışım herhalde. Boyamış diğer tarafı. Ay yo, 5'i açmışız, 6 bu. Nasıl değişik bir 6 yapmışım öyle. Ben bile şaşırdım şu anda. <laughs> Değil mi? Hazır mısın?
Hazırım. Bayağı kapalı gözlerim, görmüyorum.
Evet, ağzını aç.
Portakal.
Portakal, aferin. Tebrik ederim seni.
En sevdiğim meyve portakal.
En sevdiğin portakal mı? Al bakalım bir taş. Şimdi 2 tane kaldı. Biri 4, biri 6. Ama biri 4, biri 10. Baka baka nasıl 6 dedim ona bilmiyorum. Biraz önceki 6'da kafam takılı kaldı benim de. <laughs> 4 ve 10. Acaba hangisi geldi? 2 tane mavi kaldı.
Çünkü aynılar.
Kaç?
O 10.
10. Kapa bakalım gözleri. Hazır mısın?
Bayağı kamıyorum.
Evet. Bu sefer değişik bir şey geliyor. Önce arkadaşlara göstereceğim. Aç bakalım ağzını. Ne o?
Ben bunu sevmiyorum.
Niye? Limon yiyorsun ya. Nasıl sevmiyorsun? Yalayarak yiyordun ya.
Ben onu kopardığımda sevmiyorum.
Yalamayı mı seviyorsun sadece?
Evet.
Oo, keşke o zaman çıkarmadan önce söyleseydin ne olduğunu. Değil mi? Tahmin ettin ne olduğunu. Bunu da bilemedin mi?
Bunu da bilemem zaten. Çünkü.
Ama bak ben yediğin şeyleri koydum. Sürpriz yok dedim bak bunda. Döneri de yiyorsun, limonu da yiyorsun. Tek hatam ne olmuş o zaman? Limonu yalayarak yediğin için orada yemek birazcık sana şey gelmiş. Zor geldi o zaman, öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaten ne olduğu belli ama sen aç yine de.
Aa, gördüm.
4 değil mi?
4.
Evet.
Hiç görmüyorum. Nursun benim seveceğim bir şey çıksın.
Aç bakalım.
Ne o Ilgar?
Muz ne? Ben muzu böyle kabuğunu açtığında bütün yemeği seviyorum.
Öyle mi?
Sadece öbürlerini beğendim. Bunu beğenmedim. Bana bir
Beğenmek değil, bunu tahmin etmekti mesele. Değil mi? <laughs>
Hı.
Yani bunu da tahmin edemedik.
Sürpriz.
Say bakalım. 8 tane ya da daha fazla mı? 8, 9, 10 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
O sürpriz kazandırır ancak. 6 mı? Bu kadar mı?
Hı.
O zaman sürpriz yok. <laughs> 6 güzel bir rakam ama ben ne demiştim ilk başta, anlaşmamız 8 tane ve üzeri bilirsen sürpriz var demiştim.
6 da çok canım.
Nasıl ama, eğlenceli bir oyun mu?
Evet ama ben bunu başarmak istemem.
<laughs> Neden? Bir dahaki sefere ikili yaparız, tamam mı? Baba da olduğu zaman yaparız. Bu sefer hem sen tadarsın hem ben tadarım. Bakalım kim bilir. Bak o daha değişik olur. Arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizler de beğendiyseniz bu şekilde hazırlayarak oynayabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.